Her nefis, kadın erkek ölümü tadacaktır. Sonra bize döndüreceksiniz buyuruyor Rabbimiz. Doğduğumuza inandığımız gibi günün birinde öleceğimize inanıyoruz. Zira ölenleri görüyoruz. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Allah rahmet ve mağfiret eylesin. Makamı ve mekanı cennet olsun. Buyurun son görevimizi de yapalım. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Karabağlar Paşaköprüsü mezarlığına defnedildi. Buyurun.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.